Ne güzel insanlar var, Mütevaziliği elden bırakmayan, Kimseye tepeden bakmayan, sağduyulu yaşayan. Ne güzel insanlar var, dürüst olmayı dobralık adı altında dangalak dangalak konuşmayan, kelimelerini özenle seçip kırmadan, dökmeden kelimelere dökebilen, incitmeden. Ne güzel insanlar var, nankörlüğün her çeşidini tattığı halde yine de yaptığı iyiliklere yüze vurmayan, kimse için çizgisini bozmayan. Ne güzel insanlar var, yaptığı iyilikleri aklında tutmayan ama gördüğü iyilikleri unutmayan. İyiliği meziyet değil, insanlarda zaten olması gerektiğine inanan. Ne güzel insanlar var, bilgili olduğu halde bilgisini görgüsünü göze sokmayan, bilgiye, görgüye yakışır yaşayan. Ne güzel insanlar var, kötülüğe bile karşı iyilikle karşılık vermeyi ilke edinen, canlılar arasında ayrım yapmadan saygı sevgi duyan. Ve ne kötü insanlar var, güzel insanları aptal, kendilerini ise insan sanan.